Hazreti Muhammed bir kuyunun içine düşürülen ve bin dört yüz yıla yakın bir zamandır bulunamayan kayıp yüzüğü, Peygamberimizin vefatından sonra parmağından çıkarılan yüzük, uzun bir yolculuğun sonunda kaderine teslim olduğu ve ardında pek çok sır bırakarak gözlerden kayboldu. Bugüne kadar pek çok efsane ve ilginç teoriye konu olmuş olan bu yüzüğün gücünü ve sıra dışı yolculuğunu dinlemeye hazırsanız başlayalım. Peygamberimiz bir gün Kralı Necaşi'den hediye olarak çok değerli bir altın yüzük geldi. Resulullah kendisine gönderilen bu altın yüzüğü, kralın hediyesini kabul ettiğinin bir göstergesi olarak sadece bir defa o güne mahsus olarak taktı. Ardından parmağındaki yüzüğü çıkartarak ashabına seslendi ve bir daha altından yapılmış bu takıyı takmayacağını bildirdi ve bu tür altın takıların erkekler için uygun olmadığını söyledi. Ardından kendisine gönderilmiş olan altın yüzüğü kız torununa hediye ederek altının kadınlar için uygun olduğunu gösterdi. Fakat bu olay Peygamber Efendimizin yüzüklerle olan bağlantısının kopmasına değil, tam tersi hayatı boyunca parmağında muhafaza edecek olduğu bir başka yüzüğün ilk adımı olmuştu. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, yaşadığı yedinci yüzyılda mühürler ve mühür yüzükleri resmi belgelerin ve yazışmaların doğrulanması için çok önemliydi. Bu öğeler genellikle hükümdarlar, yetkililer ve devletlerin ileri gelenleri tarafından mesajlarını ve kararnamelerini doğrulamak, mektupların gerçek olduklarını ve gönderinin yetkisini taşıdıklarını garanti etmek için kullanılıyordu. Peygamberimiz günün birinde Roma ve Acem diyarına bir mektup göndermek istediğinde, kendisine göndereceği mektupların üzerinde mühür bulunmazsa onlar bunu asla kabul etmezler denildi. İşte Peygamberimizin kendisine ait bir mührün de yer alacağı gümüş bir yüzük yaptırmaya karar vermesiydi o an. Muhammed Hamidullah ismindeki Medineli bir sanatkara gümüşten iri ve kalın bir yüzük yaptırıldı. Parlaklığıyla bakanların gözlerine alan bu gümüş yüzüğün üzerinde Peygamberimize ait çapı iki santimetreyi bulan özel bir mühür vardı.
Sade bir tasarıma sahip olan yüzüğün en önemli özelliği üzerinde üç satır halinde Muhammed Resulullah yazmasıydı. İlk satırda Peygamberimizin adı Muhammed, ikinci satırda Resul, son satırda ise Allah yazmaktaydı. Bu özel mühür yüzüğü kullanılması, doğruladığı mesajın büyük önem taşıdığını ve gönderenin otoritesinin ağırlığını taşıdığını gösteriyordu. Peygamberin mührü, kendisine Allah'ın elçisi olarak bahşedilen ilahi yetkiyi temsil ettiği için özellikle önemliydi. Ayrıca İslam öncesi Arabistan'da yazı sanatı yaygın değildi. Nüfusun sadece küçük bir kısmı okur yazardı. Bu da yazılı belgeleri nadir ve değerli bir iletişim aracı haline getirdi. Böyle bir toplumda peygamberin adını taşıyan bir mühür veya yüzük, otoritenin ve ilahi rehberliğin güçlü bir simgesi olacaktı. Diplomaside mühür ve mühür yüzüklerinin kullanımı, Mısırlılar, Babilliler ve Persler gibi eski uygarlıklara kadar izlenebilmekte. İslam genişleyip önem kazandıkça peygamberin mührü eski dünya ile gelişmekte olan İslam medeniyeti arasındaki uçurumu kapatan güçlü bir sembol haline geldi. Sonuç olarak Peygamberimiz bundan böyle serçe parmağına takmış olduğu bu yüzüğü vefatına kadar parmağında muhafaza edecekti. Hızla genişleyen İslam toplumunun lideri olarak Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam, çeşitli kabile komşu krallıklar ve imparatorluklarla aktif olarak diplomatik ilişkilerde bulunmaya başladı. Parmağındaki yüzük, peygamberin mührü olarak hizmet ettiğinden bu süreçte hayati bir rol oynayacaktı. Önce Bizans İmparatoru Heraklius'a yazılan bir mektupta karşılaşıyoruz peygamberimizin mührüyle. Hazreti Muhammed, Heraklius'a bir mektup göndererek onu İslam'a davet etmiş. Mektubun önemini ve gönderinin yetkisini vurgulayan peygamberin mührüyle tasdik etmişti. Ardından Pers İmparatoru ikinci. Hüsrev'e gönderdiği bir mektupla yine onu İslam'a davet etmiş ve yüzüğündeki mührünü basmıştı. Peygamberimizin devlet adamlarını İslam'a davet ettiği ve üzerileri bu özel mühürüyle tasdiklenmiş mektupları gönderilmeye devam etti. Habeşe, kabile reislerine ve krallara gönderilen mektuplardan bazıları bugün İstanbul Topkapı Sarayı'nda muhafaza ediliyor. Sıra geldi yüzüğün peygamberimizin vefatından sonraki çarpıcı ve gizem dolu yolculuğuna.
Hazreti Muhammed'in vefatından sonra da yüzük İslam toplumu içinde otorite ve ilahi rehberliğin sembolü olarak önemli bir rol oynamaya devam etti. Yüzük hızla genişleyen Müslüman devletin liderleri olarak peygamberden sonra gelen ilk üç halifeye geçecek. Bu halifelerin her biri tıpkı kendilerinden önce peygamberin yaptığı gibi resmi yazışmalarını doğrulamak için yüzüğü kullanacak ve hayatları boyunca onu peygamber yapmış olduğu gibi serçe parmaklarına takacaklardı. Yüzük ilk olarak peygamberin ilk halifesi ve yakın arkadaşı olan Hazreti Ebubekir'e geçti. Yüzüğü miras alan ve lider olarak görev yaptığı kısa süre boyunca İslam devletinin mührü olarak kullanan Hazreti Ebubekir, yüzükteki mühür ile peygamberimizin mesajını, sürekliliği ve İslam toplumunun birliğini vurgulamaya çalıştı. Hazreti Ebubekir'in vefatının ardından yüzük ikinci halife Hazreti Ömer'e geçti. Hazreti Ömer, ilahi rehberlik ve otoritenin bir sembolü olarak rolünü sürdürdü ve yüzüğü İslam devletinin mührü olarak kullanmaya devam etti. Fakat onun vefatından sonra yüzüğün son kez el değiştirip kayıplara karışacak olduğundan henüz kimsenin haberi yoktu. Üçüncü halife Hazreti Osman yüzüğü Hazreti Ömer'den miras aldı. Hazreti Osman iç çekişmeler ve liderliğine yönelik meydan okumalarla döneme damgasını vuracaktı. Bu zorluklara rağmen Hazreti Osman otoritesinin ve peygamberin ilahi mesajıyla bağlantısının bir sembolü olarak yüzüğü kullanmaya devam etti. Ta ki günün birinde onun için oldukça manevi değeri olan bir kuyuyu ziyaret ettiği o güne kadar. Medine'nin biraz dışındaki Eris kuyusu. Hazreti Osman zaman zaman bu kuyunun başına gelir ve derin düşüncelere dalardı. Yine böyle bir günde kuyunun başında oturmuşken Peygamberimizle bu kuyuda yaşadığı bir anı hatırladı. Yıllar önce Peygamber Efendimiz bu kuyunun başında oturmuş ve ayaklarını kuyuya sarkıtmıştı. O esnada sırasıyla Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer ve kendisi kuyunun başında oturmakta olan Peygamberimizin yanına geldiklerinde o gün kuyunun başında büyük bir haberle müjdelendiler. Peygamber Efendimiz üçüne de cennetle müjdelenmiş olduklarının haberini vermişti. Bu kuyunun başında işte yıllar sonra Hazreti Osman yüzük kendisine geçmiş bir şekilde cennetle müjdelenmiş olduğu aynı kuyunun başında oturmuş, düşünceler arasında gidip gelirken parmağındaki yüzüğü çıkarmış ve parmaklarının arasında gezdirerek onu elinde çeviriyordu.
İşte tam o sırada bir anlık dalgınlığıyla Peygamberimizden yadigar bu önemli yüzük, Hazreti Osman'ın parmakları arasından kayıp düştü ve kuyunun derinliklerinde kayıplara karıştı. Hemen ardından Hazreti Osman'ın talimatıyla yüzüğü kurtarma çalışmalarına başlandı. Kuyunun içinde yapılan ve üç gün boyunca devam eden çalışmalara rağmen yüzük bir türlü bulunamadı. Bazı kaynaklara göre kuyunun suyu boşaltılmaya çalışıldıkça su seviyesi gizemli bir şekilde yükselerek yüzüğün bulunmasını engelliyordu. Hazreti Osman yüzüğü kuyuya düşürüp kaybolmasına sebep olduğundan dolayı büyük üzüntü yaşıyordu. Peygamberimizden yadigar olmasının yanı sıra ayrıca devlet işleri açısından yüzükteki mühür de son derece önemliydi. Bu yüzden çok geçmeden Hazreti Osman kaybolan orijinal yüzüğün bir benzerini yaptırmak zorunda kaldı. Yüzüğün bir benzeri yapılmıştı yapılmasına ama kayıplara karışan orijinal yüzüğün gölgesinde görünüşe göre ortada sahte bir yüzük veya mühür daha vardır. Çünkü çeşitli kayıtlara göre Hazreti Osman döneminde ona muhalif olan bazı kişiler tarafından sanki Hazreti Osman'ın kaleminden çıkmış gibi ortalığı germek amacıyla yazılmış mektuplar ortaya çıkıyordu. Hazreti Osman'a ait olmayan ve komplo amacıyla yazılan bu mektuplara Peygamberimizin sahte mührü basılmış durumdaydı. Hazreti Osman'ın evini kuşatan isyancılar günün birinde halifeyi Kur'an okuduğu bir sırada şehit ettiler. Evet, aradan bin dört yüz yıla yakın bir zaman geçmesine rağmen gerçek yüzükle ilgili arama, çalışma ve hakkında anlatılan hikayeler bitmiştir diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in yüzüğü ardında sayısız efsaneye ve inanışa yol açarak kayıplara karışmıştı. Bu da onun hala günümüzde bile bazılarının peşine düşmüş olmasına yol açmış durumda. Fotoğrafta gördüğünüz bu yer yüzüğün içine düşmüş olduğu Eris kuyusunun bugünkü hali. İşte gizemin başladığı nokta tam da burası. Geçtiğimiz yıllarda bu noktada hummalı bir kazı çalışması yapılmaktadır. Bu durum birilerinin yine kayıp yüzüğün peşinde olduğu dedikoduların ortaya çıkmasına yol açtı. Yüzyıllar boyunca Hazreti Muhammed'in kayıp yüzüğünün hikayesi çok sayıda kişiye bu esrarengiz eseri bulmak için bir arayışa girme konusunda ilham verdi. Yüzüğün hala keşfedilmeyi bekleyen gizli bir yerde olabileceği inancı sayısız araştırmacıyı ipuçlarını aramaya ve yerini ortaya çıkarma umuduyla zorlu yolculuklara çıkmayı motive etmiş durumda.
Eris kuyusuna ek olarak kayıp yüzük arayışı, arayanları diğer tarihi yerleri ve erken dönemi keşfetmeye yöneltti. Bazıları eski el yazmaları ve yazıtlarda ipucu ararken, diğerleri yüzüğün yerinin anahtarını saklayabilecek gizli odalar veya gizli kasalar aradı. Bazıları için ise kayıp yüzüğü aramak daha manevi bir boyut kazandı. Çünkü yüzüğü bulmanın ilahi bir sınav veya manevi büyümeye ulaşmanın bir yolu olabileceğine inanıyorlardı. Bu arayıcılar kendilerini yüzüğe götürecek rehberlik veya ilahi ilham almayı umarak genellikle sıkı ruhsal uygulamalar üstlenip ve bağlılık eylemlerine giriyorlar. Ve bir de hazine avcıları var. Kayıp yüzüğün gizemi, derin tarihe ve dini öneme sahip efsanevi bir eser bulma mücadelesine kapılan günümüz hazine avcılarının da dikkatini çekmiş durumda. En son teknoloji ve araştırma yöntemlerini kullanan bu kişiler, İslam tarihinin en büyük gizemlerinden birini çözme umuduyla kayıp yüzüğün asırlık arayışına devam ediyorlar. Peki, Peygamberimizin yüzüğü gerçekten nerede olabilir? Bu konuda çeşitli teoriler bulunuyor. Bazıları yüzüğün hala Eris kuyusunun derinliklerinde saklı olabileceğine inanırken, kimileri yüzüğün kaybolmasının sadece bir kaza değil, ilahi bir müdahale eylemi olduğuna inanıyor. Bazı teoriler ise yüzüğün Eris kuyusundan uzaklaşmış olabileceğini ve şimdi su altında bir yerde olduğunu öne sürüyor. Bu durumda yüzük dalgıçlar veya su altı arkeologları tarafından keşfedilmeyi bekliyor olabilir. Bu fikir, çevredeki su kütlelerini aramak için sayısız girişime ilham verdi. Ancak şu ana kadar yüzüğün izine rastlanmadı. Başka bir olasılık ise yüzüğün hala Eris kuyusu yakınlarında bir yerlerde, belki de yüzyıllar boyunca birikmiş toprak ve tortu katmanlarının altında gömülü olması. Bu senaryoda yüzük, arkeolojik kazılar yoluyla veya bölgeyi araştıran biri tarafından keşfedilmeyi bekliyor olabilir. Bir başka teori, yüzüğün kuyudan bir grup sadık inanan tarafından çıkarıldığını, gizli bir düzen veya kutsal doğasını korumak için onu dünyadan saklıyor olduklarını ileri sürmekte. Bu teoriye göre yüzük gizli bir yerde koruma altında olabilir veya gizliliğini korumaya yemin etmiş koruyucular tarafından nesilden nesile aktarılıyor olabilir. Başka bir olasılık da yüzüğün tarihin bir noktasında öneminin farkında bile olmayan bir kişi veya ailenin eline geçmiş olabileceği yönünde.
Sonuç olarak Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam, kayıp yüzüğünün olası yeri spekülasyon ve entrika konusu olmaya devam ediyor. Kaybolmasını çevreleyen kalıcı gizem, teorilere ilham vermeye ve hem inananların hem de tarihçilerin hayal gücünü cezbetmeye devam ediyor. Fakat unutmayın, kaybolan her şey bir gün mutlaka bulunur.